Biz elhamdülillah Ahmet Bey'in çok fazla yaptık. CAD-CAM programı yok. İtalya'da biri var, Francini Ivano. İnanın imkan yoktu. Şu anda imkan var. Firmalar yoktu, malzeme yoktu, ham madde yoktu, elektronik yoktu, yazılımcı yoktu. Birçok şeyi yaparsa ayda 18 makine üretiyoruz.
Schnitzer CNC Ahşap Torna 2011 yılında başladı aslında hikayemiz. İlk olarak düz tablo dediğimiz router imalatıyla başladık. O macera kısa sürdü. Sonra 2014 yılında şu an imalatını yapmış olduğumuz CNC ahşap torna üretimine başladık. 2015 yılında aslında tam olarak başladık diyebiliriz. Yaklaşık 6 yıllık bir firmayız. Çok eski bir mazimiz yok ancak sektörde iz bıraktık diyebiliriz şimdiden. Türkiye'de şu an 500'e yakın makinemiz var. Yurt dışında 25 ülkede şu an çalışan makinemiz var. Bunu inşallah 30'a yükseltmeyi hedefliyoruz. Geçtiğimiz günlerde İstanbul TÜYAP'ta bir fuarımız vardı. Woodtech fuarı vardı. Orada da inşallah 5-6 ülke daha ekleyeceğiz. Belki biraz daha yükselteceğiz. Türkiye'nin adını 30-35 ülkede duyurmaya çalışacağız. Schnitzer'in özelliği nedir? Artı özelliği nedir? Biraz da ondan bahsedelim. Diğer rakiplerinden, rakip firmalardan artı özelliği nedir? Schnitzer servise çok önem verir. En kaliteli malzemeyi kullanır. Örneğin Siemens. Siemens herhalde duymanız, bilmeyeniz yoktur. Şu anda dünyada en yaygın kullanılan motorlardan, sürücülerden, kontrol ünitelerinden biri Siemens'tir. Biz Siemens kullanıyoruz, Alman malı. Sensörlerde yine Alman malını tercih ediyoruz. Pnömatik sistemlerde, hava sistemlerinde Festo, onda da Alman markasını Festo'yu tercih ediyoruz. Yani en iyi markalarla, en kaliteli markalarla en iyi makineyi oluşturmaya çalışıyoruz. Döküm kullanıyoruz mesela. Metal tezgahlarda, metal tornalarda kullanılır genelde döküm. Türkiye'de kullanan bir tek biz varız. Makinamızın dolu parçalardan oluşması, monoblok gövde olması, kullandığımız motorların absolut enkoderli servo motor olması. Servise çok önem veriyoruz. En başta söylemiştim ya, Schnitzer'i diğer rakiplerinden ayıran özellikler nedir diye. Türkiye'de mesela sadece bizde var. Yılda iki defa ücretsiz periyodik servis. Bir şehre gittiğimizde kim var? Ahmet Bey var müşteri. Kendisine uğruyoruz. Ücretsiz bir şekilde makinenin bakımını, kontrolünü, onarımını yapıyoruz. Çizim desteğimiz var. 8 tane makine mühendisimiz mevcut bünyemizde, onu söylemiştim. Makine mühendisi arkadaşlarımız bu çizimleri uzaktan destek vererek yapmaya çalışıyorlar. 2 eksen ve 4 eksen makine imalatı yapıyoruz. İşimiz sadece torna makinesi yapmak. Başka bir makina üretmiyoruz, imal etmiyoruz. Uzmanlık alanımız bu olsun istiyoruz.